Merhabalar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir logaritma sorusu çözeceğiz. Sorumuz Mustafa Yağcı Hoca'dan oldukça hoş bir soru. Öncesinde kendiniz çözmeye çalışmanızı tabii ki tavsiye ediyorum. Şimdi sorumuza bakalım. Fx eşittir 2 üzeri x ve gx eşittir logaritma 2 tabanında x eksi 2 fonksiyonların grafikleri verilmiş. X eşittir 4 ve y eşittir eksi 4 ile sınırlanmış bölgelerin alanları farkı kaçtır? Sorumuz bize bunu sormuş. Şimdi sorumuza başlayalım. Bizim buradaki alanımız ve buradaki alanımızın arasındaki farkı soru bizden bulmamızı istiyor. Şimdi bu soruyu çözmek için kullanacağımız olan şey ters fonksiyon mantığı. Ters fonksiyonu hatırlatmak isterim. Ters fonksiyon dediğimiz zaman bir fonksiyonun y eşittir x doğrusuna göre simetriği demek olduğunu umarım hatırlıyorsunuzdur. Biz bu mantığı kullanarak bu sorumuzu çözmeye başlayacağız. Şimdi <clears throat> y eşittir 2 üzeri x fonksiyonumuzun tersi neydi? Bizim y eşittir 2 üzeri x fonksiyonumuzun tersi logaritma 2 tabanında x'ti arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda y eşittir logaritma 2 tabanında x fonksiyonumuzun grafiğinin de şu şekilde olduğunu biliyoruz. Hatta bunun y eşittir x doğrusuna göre simetrik olduğunu da biliyoruz. Burası y eşittir x doğrusu. Burası logaritma 2 tabanında x eşittir y. Şimdi ben 2 üzeri x'in y eşittir x'e göre simetriğini aldığım zaman benim buradaki alanım hala aynı kalmaya devam eder. Zaten ben simetri dediği işlemi yaptığım için buradaki alanda bir değişiklik olmayacak. Şimdi bir isimlendirme yapalım mesela. Buradaki alanım L olsun. Buradaki alanım da M olsun. Soru bana artık neyi sormuş olur? Buradaki alanım da aynı şekilde L. Çünkü bu alan birbirine eşit. Soru benden M eksi M, hatta şöyle göstereyim daha rahat anlaşılır. M artı L eksi L'nin ne olduğunu sormuş olur. Hatta bunlar da birbirini götürdüğü için soru sadece benden şuranın alanını bulmamı istiyor. Peki buranın alanını nasıl bulacağız? Şimdi şöyle bir temizlik yapalım şurada. Şimdi benim logaritma 2 tabanında x fonksiyonumuzun sonucunun eksi 4 çıktığı bir apsisim var. Yani şurayı işaretleyip şuradan indirsem ben logaritma 2 tabanında x nerede eksi 4'e eşit olur? Sorunun cevabını bulmaya çalışsam Allah. Ne yaparım? Şu şekilde logaritma 2 tabanında x eşittir eksi 4 derim. O zaman benim x dediğim şey 2 üzeri eksi 4'ten dolayı 1 bölü 16 çıkar değil mi? Benim şuradaki noktam 1 bölü 16'ymış. Şimdi arkadaşlar burada yine fark etmeniz gereken güzel bir detay var. Benim fark ederseniz buradaki sarı fonksiyonumla buradaki beyaz fonksiyonum arasındaki tek fark bu sağa doğru iki birim ötelenmiş olması. Yani ikisi de logaritma 2 tabanında. Bu yüzden ben logaritma 2 tabanında x eksi 2 fonksiyonumda da ordinatın eksi 4 olduğu yerin apsisini bulurken aynı işlemi yapabilirim. Yani şunu demek istiyorum. Benim şuradaki mesafem aynı zamanda benim şuradaki mesafeme eşit olmalı. Çünkü bakın fonksiyon aynı fonksiyon. İkisi de logaritma 2 tabanı. Sadece 2 birim sağa ötelemişiz. O yüzden şimdi 2 tabanında x eksi 2'nin nerede eksi 4'e eşit olduğunu bulalım birlikte. Onu da şurada yapalım. Logaritma 2 tabanında x eksi 2 eşittir eksi 4. O zaman x eksi 2 dediğim şey 1 bölü 16. X dediğim şey de 2 artı 1 bölü 16'dan 33 bölü 16 çıktı. Yani benim şu noktamda yine logaritma 2 tabanında x eksi 2 dediğim şey eksi 4'e eşit. Ve bu noktamda 33 bölü 16. Tamam, çok güzel. Şimdi soru benden şu alanı bulmamı istiyormuştu hatırlıyorsanız. Evet. Bu alanı nasıl bulacağım? Artık sonlarına doğru geldim. Yine alan isimlendirmesi yapmak istiyorum. Benim buradaki alanım A olsun. Buradaki alanım M olsun. Soru benden M artı A'nın ne olduğunu soruyor değil mi? M artı A kaç diye soruyor. Aynı zamanda biz daha demin şuradaki alanın şuradaki alana eşit olduğunu da söylemiştik. Çünkü fonksiyonlarımız aynı fonksiyonlar. Sadece 1-2 birim ötelenmiş fonksiyon ve aynı zamanda bunların ordinatları da aynı. O zaman benim bu kısmım da A. Fark ederseniz sorunun bize sorduğu M artı A benim şuradaki dikdörtgenimin alanından başka bir şey değil. Yani ben buradaki dikdörtgenin şu dikdörtgenin alanını bularak da sorunun bana sorduğu şeyi çözebilirim. Şimdi bu dikdörtgenimize bakalım. Bu dikdörtgenimizin zaten bu kenarının 4 santim olduğunu biliyoruz şu kenarın. Şu kenarımız bizim 4 santim. Bu kenar şu kenarımızda 33 bölü 16. Burayı da 1 bölü 16 bulmuştuk. 33 bölü 16 eksi 1 bölü 16'dan 32 bölü 16 yani 2. Şu uzunluğumuz da 2. Benim buradaki dikdörtgenin alanı da 4 çarpı 2'den 8 etti. Sorumuzun cevabı 8'di. Bence çok hoş bir soruydu. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamadığınız yer olursa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.